İyi akşamlar sevgili izleyiciler. Star T V e, ekranlarından kucak dolusu sevgilerimizi gönderiyoruz. Sevgili izleyiciler, e, malum Yakutiye Belediyesi Hatay'da, Hatay'da e, konteyner kent yaptı ve bizleri davet ettiler. Davetlerine icabet ettik. Burada e, Yakutiye Belediye Başkanı Mahmut Uçar Beyefendi yanımızda, yanı başımızda efendim. Programımıza öncelikle hoş geldiniz. Ee, Allah hayrınızı kabul etsin. Uzun süredir buralardasınız. Neler yapıyorsunuz? Süreç nasıl başladı? Bunu anlatabilir misiniz?
Efendim teşekkür ediyorum. Ben de sizlerin aracılığıyla e, tüm e, izleyicilerimize, hemşehrilerimize selamlarımızı iletiyoruz. Efendim tabii bizler e, depremin ilk anından beri devletimizin tüm kurumları gibi Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla hemen kardeşlerimizin yaralarını sarmaya koştuk. Tabii Türkiye'de tüm gönüllü vatandaşlarımız da aynı şekilde. Bizler tabii Antakya ilçemizle, Hatay Antakya ilçemizde kardeş ilçe e, efendim statüsünde bir e, ilişki kurduk. E, Sayın Genel Merkezimiz bizi bu şekilde görevlendirdi. Ve biz de buraya geldiğimizde burada tabii ilk etapta e, gerekli yardımlarda arama kurtarma olsun, sahra mutfağı olsun, e, bu anlamda yardımlarımızı yaptık. Daha sonra da e, geçici e, konaklama yerleri olan evler tamamlanıncaya kadar konteyner kent yapımı için bir girişimde bulunduk ve bu alan bize bir tarla olarak bir on iki bin metrekare bir alan verildi. Biz de bunun üzerine tesviye, dolgu işlemlerimizi yapıp altyapı, kanalizasyon, içme su, elektrik gibi efendim çalışmalarımızı tamamladıktan sonra hızlı bir şekilde konteyner yapımına başladık. Bugün üzerinde bulunmuş olduğumuz konteyner yerleşkemiz yüz yirmi konteyner evden oluşan, yüz yirmi konteyner evden ve içerisinde çamaşırhane, efendim mescitler, sağlık kabini, e, kreş, e, sosyal donatı alanlarıyla, efendim sosyal market gibi sosyal donatı alanlarıyla bir mahalle kurduk burada. İsmini de Yakutiye Mahallesi koyduk. Hatay Yakutiye Konteyner Mahallesi koyduk. Ve burada şu an gördüğünüz gibi ailelerimizle de bugün bir iftar programında buluştuk. Ee, Erzurum'dan sağ olsunlar bizi sivil toplum kuruluşlarımız, muhtarlarımız, siz basın e, mensupları yalnız bırakmadınız. bin iki yüz kişiyle yaklaşık burada bugün bir iftar e, gerçekleştirmiş olduk. Ben katılımcılara, herkese teşekkür ediyorum.
E, çok güzeldi, çok bereketliydi. İnşallah buradaki e, kardeşlerimizle gönül bağımız hep devam edecek. Hiç kesmeyeceğiz. Efendim ve bu anlamdaki ilişkimizi hep devam ettireceğiz. Onlar biz artık e, sizi istemiyoruz tabiri caizse diyene kadar biz onların yanında efendim yani istemiyoruz demezler de artık size hakikaten ihtiyacımız kalmadı deyinceye kadar biz inşallah depremzede kardeşlerimizin her türlü maddi manevi yanında olmaya devam edeceğiz.
İhtiyacımız yok.
Teşekkür ediyorum.
Bizler teşekkür ediyoruz başkanım. Ee, bu maliyetler tabii ki çok, yüz yirmi bin, on iki bin dönüm, on iki bin metrekareye mi tekabül ediyor?
Şu anda evet, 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 evet.
Buradaki e, konteyner kentleri e, tamamen Yakutiye'den mi destek alındı? Maliyeti nereden kaynaklandı?
Evet, şöyle söyleyeyim.